Aşmaya çalışacağız. Tabii ki enkazın etrafında kendi canlarını, sevdiklerini bekleyen vatandaşlarımız e, haklıdırlar. E, onların üzüntülerini, kaygılarını hiçbir şeyle ölçmek mümkün değil. Ama burada da şundan emin olunsun ki e, yeterli sayıda ekip, yeterli sayıda eleman, yeterli sayıda araç e, bu enkazlara müdahale ediyor. Ama görüldüğü gibi e, bu enkazların e, kaldırılmasında hem vakit alıyor hem de büyük bir titizlikle bu yürütülüyor. Çünkü aşağıdaki canlara bir zarar vermemek için zaman zaman tespit edilebiliyor. Etrafta tabii çok fazla kalabalık olduğu zaman içeriği dinlemede de problem yaşıyorlar. Şu anda yapmamız gereken en önemli şey, birincisi arama kurtarma ekiplerine asıl lazım olduğu için cep telefonlarını çok meşgul etmemek. Çünkü asıl olarak onların e, haberleşmeleri önemli, arama kurtarma ekiplerinin. Öte yandan herhangi bir şekilde o bölgelerde fazla trafik sıkışıklığına e, herhangi bir şekilde e, trafik sıkışıklığı ortaya çıkarmamak gerekiyor. Gerçekten trafik sıkışıyor ve o bölgelere yapılacak müdahalelerde e, sıkıntılar yaşanıyor. Bir de kimse tabii ki vatandaşımız sağ olsun biraz evvel e, birkaç enkazda ta başka illerden kendi kendine kalkmış gelmiş genç kardeşlerimizi, esnaf kardeşlerimizi, erkek ve kadın kardeşlerimizi gördük. Hepsine müteşekkiriz ama hiç kimse enkaza kendi kendisine müdahale etmesin. Bu sosyal medyadaki e, çeşitli enkaz altından ve çeşitli yerlerden gelen ihbarlar değerlendiriliyor. WhatsApp, WhatsApp'ta ve normal telefonlarda AFAD'ın ihbar hatları var. Doğrudan valiliklerimize ve AFAD'a bildirilsin. Ee, Adana'mızda da herhangi bir şekilde e, bu afetle mücadele anlamında, bu afetin ortaya çıkardığı enkazlara müdahale anlamında bir eksiğimiz yoktur. Evlerini, evlerinden ayrılmış vatandaşlarımızın kalması için her türlü imkan hazırlanmıştır. Ee, bunlar konusunda kapasitemiz yüksektir. Ayrıca bütün vatandaşlarımıza, Türkiye'nin her yerindeki bütün vatandaşlarımıza e, el ellerindekini paylaşmak, bulundukları mekanları paylaşmak, insanımıza sahip çıkmak konusunda gösterdikleri bu özveri için de teşekkür ediyoruz. Allah milletimizi korusun, memleketimizi korusun. İnşallah bu imtihanı da hep beraber el birliğiyle aşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.